Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk videomuzda İngilizce alfabeyi görmüştük. Bugün ise İngilizce'de kısaca selamlaşmayı öğreneceğiz. Mesela biriyle karşılaştınız. Örnek verelim. Havaalanında uçağınızı bekliyorsunuz. Havaalanındasınız. Uçağınız kalkmak üzere ya da biraz daha zamanınız var. Oturuyorsunuz, kahve veya çay içiyorsunuz. Yanınıza birisi geldi. Bu kişi İngilizce konuşuyor. Size halinizi hatırınızı sordu. Yani merhaba dedikten sonra size halinizi hatırınızı sordu. Bunu nasıl yapacak? Gelin hep birlikte görelim. Size ilk karşılaştığınızda muhtemelen hello diyecek. Veya şuraya kısacasını hi veya hello. Sonra devamında how are you diyecek. Hello, how are you? Veya hi, how are you diyecek. Siz de buna karşılık olarak şu cevabı vereceksiniz. I am good. How are you? I am good. How are you? Yani burada karşılıklı merhabalaştınız. Karşılıklı birbirinize nasıl olduğunuzu sordunuz. Bu kişilerin ikisi de iyiymiş. Birisi hello, how are you? Merhaba, nasılsın dedi. İkinci kişi de I'm good, how are you dedi. I am good, how are you? Yani buna kısaca I'm good, how are you diye karşılık verir İngilizce konuşan bir insan. Şimdi bu selamlaşmadan sonra bu kişi, bir kişi, bunların birisi diğerine ismini sorsun. Nasıl soracak ismini? Gelin hep birlikte görelim. What is your name? What is your name? What's your name? İsmini soruyor karşıdaki kişiye. What is your name? Şimdi karşıdaki kişi de bu kişiye ismini söylesin. Nasıl söyleyecek? Şöyle söyleyecek. İsmi ne olsun? Ayşe olsun. What is your name? My name is Ayşe. My name is Ayşe. My name is Ayşe. My name is Ayşe.
Şimdi ismini de öğrendi. İsmi de Ayşe'ymiş bu bayanın. Evet, şimdi devamında bu kişiler havaalanında olduğu için nereye gidiyorsun diye soru soracak muhtemelen karşıdaki insan. Nasıl soracak bunu? Şöyle soracak. Where are you going? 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 Arkadaşlar, bunu bildiğiniz gibi bu kök fiildir. Go. Burada go derler. Oysa ki İngilizce konuşan ülkelerde kimse go demez buna. Herkes yani şöyle dilini yumuşaltarak go derler. Artı ing eki aldığı zaman gördüğünüz gibi burada go yani kök fiil ing eki almış. Yani şu anda devam eden bir eylemi anlatıyor. Ing eki alan bütün kök fiiller şu anda devam eden bir eylemi anlatırlar. Evet arkadaşlar, buna da böylece değinmiş olduk. Çok fazla tense'lere girmek istemiyorum. Kafa karıştırmak istemiyorum. Böyle zamanı geldikçe kısa kısa hatırlatmalarla bu eklerin, ing ekinin nerede, ne zaman, nasıl kullanıldığını hatırlatacağım sizlere. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Çünkü Ayşe o anda hava alanında ve bir yere gidiyor. Yani yolda bir yere gidiyor. Hali hazırda gidiyor yani. Going. Onun için ing ekini buraya koymak zorundayız. Where are you going? Ayrıca bir şeyi daha söylemek isterim bu ing ekiyle. Türkiye'de İngilizce konuşanlar ya da İngilizce öğretenlerin birçoğu going, bu sondaki G harfini söylüyorlar. Mesela I am going, I am going, I am going değil. I'm going, I am going. Yani sondaki G harfini duymuyorsunuz. Bu G harfi sessiz olmak durumunda. Eğer doğru böyle ana dili gibi konuşmak isterseniz sondaki G harfi sessiz olmak durumunda. Yani I am coming, coming değil. I'm coming, I'm coming. Gördüğünüz gibi G harfini duymuyorsunuz ağzımdan çıktığını. Ama Türkiye'de nedense herkes konuşurken I am going, I am coming I am playing. Hayır, doğru değil. Doğru bir ses değil. Sadece söylemek istediğiniz şey I'm going. I am going. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra şimdi Ayşe'ye where are you going dedi. Şimdi Ayşe nereye gittiğini söylesin. Nasıl söyleyecek bunu? Gelin hep birlikte görelim. Noktayı doğru yere koyalım. I am going to Istanbul. Evet, Ayşe şu anda nereye gittiğini söylüyor. I am going to Istanbul. I am going to Istanbul. Hızlıca söyleyen, İngilizce konuşan ülkelerde hızlıca söyleyen insanlar nasıl söyler bunu? I'm going to Istanbul. I'm going to Istanbul. I am going to Istanbul. I'm going to Istanbul. Evet, bu şekilde Ayşe'nin nereye gittiğini de öğrenmiş olduk. Ayşe İstanbul'a gidiyormuş. Evet, şimdi Ayşe'ye bu kişi bazı özel sorular da sormak istiyor. Şimdi Ayşe'nin yaşını sorsun. Nasıl soracak Ayşe'nin yaşını? Gelin hep birlikte görelim. Evet, soru. How old are you, Ayşe? How old are you, Ayşe? How. Bu ses, şu ses how değil, how. Türkiye'de genellikle how, how diye öğretiyorlar. How değil, how. Yani buralardan bir e sound'ın e sesi çıkması gerekiyor doğru konuşabilmek için. How old are you, Ayşe? How old are you, Ayşe? Evet, şimdi Ayşe'nin yaşını da sorduk. Ayşe bize yaşını söylesin. Bunu nasıl söyleyecek? Gelin görelim. I am 20 years old. I am 20 years old. I am 20 years old. I'm 20 years old. İngilizce konuşan ülkelerde insanlar size şöyle diyeceklerdir. I'm 20 years old.
I am 20 years old. I'm 20 years old. I'm 20 years old. I'm 20 years old. Native speaking countries will tell you like this. I'm 20 years old. Not I am 20 years old. Not like that. They gonna say I'm 20 years old. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları da öğrendik. Ayşe hakkında bayağı bir bilgimiz oldu. Şimdi bir kişinin, birinin uçağı artık yaklaştı. Uçak saati geliyor ve bunlar ayrılacaklar. Şimdi bir tanesi gitmesi gerektiğini söyleyecek diğerine. Bunu nasıl söyleyecek? Gelin hep birlikte görelim. Okay, I need to go. Nasıl? Okay, I need to go. Evet, tamam gitmem lazım. <laughs> Benim gitmem lazım. Yani bu şekilde. Okay, I need to go. Gitmem lazım. Çünkü uçağı geliyor. Artık gitmesi gerekiyor. Bunu Ayşe'ye bu şekilde bildiriyor. Okay, I need to go. Şimdi tanıştığımıza memnun oldum diyecek. Bunu nasıl diyecek? Şöyle diyecek. Nice to meet you. Okay, I need to go. Nice to meet you. Bir diğer kişi de bu kişiye karşılık olarak ne diyecek? Aynı şeyi söyleyecek. Sadece sonuna too ekleyecek. Nasıl yani? Nice to meet you too. Evet, birisi ona dedi ki nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Ayşe de ona diyor ki nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you. Nice to meet you too. Okay. İşte arkadaşlar, kısaca hiç tanımadığınız bir insanla selamlaşma, tanışma, konuşma, küçük bir conversation yapma olayı bu kadar. Evet, bugünkü dersimiz de burada sonlanmış oluyor. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Bye bye.